Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinizin yılbaşını kutluyorum. Evet arkadaşlar, dün yılbaşı, 2000, bugün 2023. yılın ilk günü arkadaşlar. Hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Böyle nice yıllara. Evet arkadaşlar, şimdi size Yalı Çapkın'daki bir hata göstereceğim. Bakın burada çocuğu süslüyorlar ki davetiye gitsin. Ona bakın. Bakın.
Maşallah. Sultan.
Süslüyor. Şimdi arkadaşlar burada süslüyor değil mi? Evet. Peki ya şurası ne demeli? Bak buraya geldiğinde çocuk, bir dakika.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bakın buraya geldiğinde çocuk nerede? Bak.
Hoş geldin. Çok güzel.
Baksana hizmetçiler geliyor.
Siz de çok şık görünüyorsunuz.
Tabii ki.
Neden çocuk yok yani? Çocuğu nereye bıraktın? Hani davetiye gelecekti? Çocuk nerede? Şuna bak. Sultan geliyor ama çocuk yok.
Geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ya biri bana bunu açıklasın. Sultan nerede? Çocuk nerede? Çok garip ya. Böyle hatalar yapmayın işte.